Hepinize merhabalar arkadaşlar. Para Mühendisi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar Ethereum'un sonu geldi mi? Ethereum iki sıfır yani Ethereum'un güncellemesi vardı. Bu güncellemede neler oldu ve bu güncellemenin amacı nedir? Ve sizden gelen tüm soruları cevaplamaya çalışacağım. Umarım faydalı bir içerik olur. Kanala abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayalım. Baştan sona kadar izlerseniz Ethereum'un mantık olarak neler yaptığını, Ropsten testnetini anlatacağım arkadaşlar. Bununla ilgili belirli haberlere göz atıp bu işin mekanizması nasıl işleyecek, ne zaman mining olayları bitecek, Ethereum mining olayları bitecek ve Ethereum iki sıfıra geçiş aşamaları ne durumda, bunları öğreneceğiz. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar sekiz Haziran itibariyle gördüğünüz üzere Ethereum'un testnet ağında Ethereum testnetlerini yapmıştı. Başarılı bir şekilde gerçekleştirilmişti. En son güncellemede ise şu gerçekleştirildi arkadaşlar. Testnet'te olan bütün ağın diğer ağ ile, yani Layer birdeki ağ Layer ikiye geçirilmesi, yani şu anda testnet'te bunu denediler. Yani biz Proof of Work'ü Proof of Stake'e geçirdiğimiz zaman hata alacağız mı? Bunun gibi testler yaptılar. En sonki testimizde yine Ethereum'un testneti olan Ropsten'de gerçekleşti ve başarılı bir şekilde ağ birbirine aktarıldı arkadaşlar. Yani bu demek oluyor ki artık Ethereum'un güncellemesi, Ethereum'un iki sıfıra geçmesi için önünde herhangi bir engel kalmadı. Herhangi bir hata almadılar. Bu gerçekleşen işlem testnet ağında gerçekleşti ve bunun gerçek ağ, yani bizim kullanmış olduğumuz Ethereum'a geçişi Ethereum'un geliştiricileri ve yazılımcılarına göre arkadaşlar Ağustos ayına doğru gerçekleşecek. Ama Ethereum'un kurucusu Vitalik'e göre de bu biraz daha sarkabilir. Kasım en geç Aralık ayına da sarkabileceğini söyledi. Bu güncellemenin, yani Ethereum'un gerçek olarak birleştirilme işlemi Aralık ayına kadar uzayabilir dedi en geç. Tabii ki bunu önümüzdeki günlerde takip edeceğiz. Olacakları da size anlık bir şekilde haber vereceğiz. Zaten bununla ilgili Coin Mühendisi haber kanalımızda, Telegram kanallarımızda, Twitter'ımızda sizlere paylaştık arkadaşlar. Burada ben haberlerim ve Ethereum iki sıfıra geçiş aşamalarını size anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. Gördüğünüz üzere Ethereum ropsten testnet'i birleştir, birleşmesini tamamladı. Yani testnet yapıldı. Okey, bir sıkıntı yok ama Proof of Work'ten Proof of Stake'e ana ağın geçiş testini yaptılar. Yani sonuçta Ethereum'un durmaması lazım, işlem yapması lazım yirmi dört saat ve bunu geçiş esnasında acaba sıkıntısız bir şekilde geçiş yapabileceğiz mi diye test yaptılar arkadaşlar ve bu da birleşme test. Bunu da tamamladığını görüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere haberimizde de yazıyor. Burada da gördüğünüz üzere ilk kez test ağı birleştirme provası gerçekleştirildi. Ethereum'un hisse kanıtına bekleyen geçişi, yani hisse kanıtına dediği Proof of Work'ten Proof of Stake'e geçiş aşamasını belirliyor demiş. Yine burada da detaylar yazıyor. Burada Türkçe'ye çevirdiğim için biraz yanlış görünüyor olabilir arkadaşlar. Sizler de görün diye ben bunu Türkçe'ye çevirdim. Ethereum blockchain'i yaklaşmakta olan merge için, yani bu Ethereum sıfır iki değil de merge diyorlar artık. Yani böyle adlandırmak istiyorlar. Kendileri bildiğiniz üzere iki yılı üç yılı aşkın bir şekilde bu işlem için çalışıyor ekip ve artık iki sıfır ismi biraz daha böyle çok geciktiği için, tarihler aksadığı için değiştirdiler ve merge demeye başladılar. Yine provanın yani testin gerçekleştiği, başarıyla gerçekleştiği yazıyor. Ropsten test ağı, testnet iş kanıt yürütme katmanını hisse kanıtlı konsensus zinciriyle başarıyla birleştirdi diyor. Yani, yani Proof of Work'tan Proof of Stake'e geçişi tamamlandı diyor ve bunların işte şurada da gördüğünüz üzere ana ağ birleştirme testi gerçekleştirildi diyor. Burada yine tweet'ten de görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar yazılımsal e, konular. Tim Beiko da tweetinde güncelleştirilmesi tamamlandı olarak belirtmiş. Burada arkadaşlar yine Ethereum'un blog sayfasında da gördüğünüz üzere duyurular anlık bir şekilde yapılıyor. Sizler de burada takip edebilirsiniz. Yine burada da gördüğünüz üzere sekiz dokuz Haziran civarlarında gerçekleşmesini bekliyoruz diye yazmış testnet'in birleştirme testnet'inin. Yine buralarda da arkadaşlar Proof of Work test ağlarındaki karma hızının kararsızlığı nedeniyle yükseltmeyi destekleyen işlemci sürümleri yapay olarak yüksek bir ropsten zinciri hazır olmadan tetiklenmesini sağladı demiş. Yani düzgün bir şekilde geçtiğini burada da anlatmış. Yine birleştirme birleştirme sürümleri hakkında buradaki yazıları okuyabilirsiniz. Burada yine Türkçe'ye çevirdiğimiz için böyle anlam bozuklukları olabiliyor arkadaşlar. Yine buradaki amaç arkadaşlar, yani bu peki Ethereum merge'e geçtiği zaman, yani Ethereum sıfır ikiye geçtiği zaman bizim alıştığımız ismiyle neler olacak? Birincisi arkadaşlar, artık Ethereum madenciliği yapılmayacak. Verilen tarihlerde bu testnet ağında gerçekleştirilen birleştirme, yani Proof of Work'ten şu anda madencilik iş kanıtıyla çalışan Ethereum Proof of Stake'e yani iki sıfıra geçtiği zaman artık madencilik yapılmayacak. Peki bu Ethereum'un gelişmesi için iyi mi olur, kötü mü olur? Bence iyi olur. Niye? Proof of Stake'e geçtiği zaman arkadaşlar işlem hızları yükselecek, işlem ücretleri azaltılacak ve Proof of Stake'e geçtiği için stake mekanizmaları daha çoğalacağı için bu da Ethereum'a güzel bir, daha sıkıntısız bir ekosistem kurmada yardımcı olacak arkadaşlar.
Yine burada da detaylı buraları okuyabilirsiniz arkadaşlar. Videonun da aşağı kısmına bu siteyi eklerim. Yine burada da gördüğümüz haberde de arkadaşlar testnet'in başarıyla e, gerçekleştiği ve öne, önemli öne çıkan başlıkları mevcut. Ethereum ropsten testnet'i işaret zinciriyle başarıyla birleşti demiş. Ropsten Ethereum'un en sadık kopyalarından biri olarak kabul edilir. Yani Ethereum, Ethereum çalışma sisteminin en iyi uyum sağladığı testnet olarak söylenmiş. Yumuşak geçişi ana ağın Proof of Work'ten Proof of Stake'e geçme şansı için iyi bir işarettir demiş. Yani başarıyla geçmesi, testnet'te başarıyla geçmesi gerçek Ethereum'un da geçebileceğine iyi bir işaret olduğunu söylüyor arkadaşlar. Ethereum'un birleşmesi de, yani gerçek olarak artık madenciliğin bitmesi, merge'e geçilmesi de Ağustos için planlandı. Ancak Eylül veya Ekim'e de ertelenebilir diye yazılmış arkadaşlar. Yine burada da son testnetlerinden birini tamamladığını yazıyor. Yine burada da Ropsten Mainnet'in Ethereum'a benzerliği açısından testnetlerin yapmasına olanak sağladığını ve konsensus mekanizmasına başarılı bir şekilde geçişine, yani evrimine olanak sağladığını da burada anlatıyor arkadaşlar. Ancak ağ birleşmesinden önce birkaç adım daha kaldı yazılmış ki bunlarla ilgili çalışmalar zaten devam ediyor. Ayrıyeten sonrasında zorluk bombası gelecek. Yani madenciler artık çok az bir şekilde Ethereum kazanacaklar ve artık cihazlarını kapatmaya başladıktan sonra da Proof of Stake'e geçiş sağlanacak. Bunu anlatan bir makalemiz şu anda karşımızda arkadaşlar. Yine bunları detaylı bir şekilde okumak isteyen arkadaşlar için açıklamalar kısmına belirtirim. Yani sonuç itibariyle bu videoyu çekme amacım sizin kafanızdaki soruları gidermek. Aşırı derecede sorular geldi. Ethereum ne yapıyor, bu güncelleme nedir? Güncellemede neler yapıldı ve madencilik olaylarının bitme sebepleri ve nasıl biteceğiyle, ne zaman biteceğiyle ilgili size bilgiler vermekte arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Ethereum güncellemesiyle ilgili herhangi bir sorunuz olursa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlı günler diliyorum.